Dostlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Haydar.
Ben Berke.
Bugün altyazıda da yirmi yedi saniye challenge yapacağız. Cezamız bile var. Pul biber. Pul. Bu arada kulaklıkla dinlerseniz sevinirim.
Acılar.
Ee, evet.
Biraz acele ediyoruz.
Ee, ama sanırsam beş altı dakika sürer. Hadi başlayalım.
Üç kere yapıyoruz.
Taş kağıt. beş tur yapmıyoruz mu? beş olan kazanmıyor mu?
Tamam. Beş oldu. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, taş.
Taş, kağıt, makas. Kağıt.
Yendim.
Ha, yendim ben söylüyorum.
Başlıyor.
yedi saniye yok. Ee, bir saniye. yedi saniye içinde e, yedi saniye içinde sınıfınızdan üç çocuk, şey on çocuk ismi söyle. bir üç dört beş altı yedi yedi bir sıfır öndeyim.
Atasat, Ulaş, Demir. Demir yoktu, dur. Ulaş, Efe.
bir sıfır. <laughs> Düşürdüm. Bir daha düşüreceğim.
<laughs>
bir sıfır. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bir bu kadar mı önemli?
Ee, evet. Hadi Berke de.
Ee, şey yedi saniye içerisinde şey neydi unuttum unuttum. beş kişi söyle sınıfımızdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Demir. At, e, ata. E, ama çok hızlı gidiyorsun. E, lütfen.
Bir bir bana ne?
Berke lütfen. Çok hızlı böyle bir, iki diyor.
Tamam, baştan. Baştan. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Demir, Nehir, e, Afra, Sena, Elif ve Selin Su.
Hayır. İkimiz de kazandık. İki sen bir.
E, iki puan gidiyor. iki bir.
İki bir.
iki bir. Evet. Başlıyoruz. Bende mi sıra?
Evet.
Eee beş yok. yedi saniye içerisinde kantinde en moda olan şeyi söyle. bir.
Ee, cips.
Kantinde cips yok. üç, dört, beş, altı, yedi.
Uludağ limonata.
Kantimiz, kantinimizde en moda şey Bebeto arkadaşlar.
Bebe.
O kadar para veriyorlar. bir lira, bir buçuk lira veriyorlar. Adamı kazıklıyorlar arkadaşlar. Hiç tavsiye etmem.
Evet.
İçinde zararlı domuz yağı, o kadar şeker. Hiç tavsiye etmem ve hiç yemem, hiç sevmem. Ee, geçen sene çok severdim.
Ben bir kere yedim, hoşlanmadım.
Ee, içinde çok sayıda yok. En az altı yedi tane var.
Arkasını okuyun, çok fazla şey var.
Aynen, arkasında çok fazla madde var. İçinde domuz yağı falan. Neyse hemen e, iki, e, kaç oldu?
Başlıyorum.
üç bir mi? Evet, üçe bir ben öndeyim.
Ee, sınıfınızda en çok para getiren kişiyi söyleyin. Bir, iki, üç.
Büyük, küçük Arda. Ee, küçük.
Hayır. O bazen getiriyor her zaman.
Ee, e, ben.
Bir, iki, üç. Hayır, sen de. Üç, dört, beş, altı, yedi.
Ee, Demir. Elif.
Ee, Elif e, her gün getirmiyor. E, ama Elif Elif evet.
Biz de, biz de Bulut. Her gün beş lira.
Bunlar da Bulut. <laughs> Ben kazandım dört.
Bulut izliyorsa özür dilerim.
Evet, dört. Bulut izliyorsa e, abone olsun. E, Elif de izliyorsa abone olsun.
Abone.
Sen gölgede kaldın. Gel lan şöyle. E, bende mi sıra? Arkadaşlar dört bir oldu herhalde.
Evet.
E, ben mi soruyorum?
beş olan kız.
E, soruyorum.
Oha! Bir,
Ortalama e, bir adamda kaç kemik vardır? Bir.
altı.
Altı kemik mi vardır lan?
<laughs> Dört.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Beş. İki. Bir. İki yüz yirmi.
Evet arkadaşlar, ortalama bir e, gencin tam iki yüz iki kemiği vardır. E, öğretmenimiz söyledi, tam emin değilim ama iki yüz iki veya iki yüzün üstünde bir kemik var.
Evet. Unutmuşum, ben çalışkan değil.
Bir altı diyor, bir diyor.
Ben çalışkan.
Bu nasıl bir şey bari? Adam tutsa yüz der yani arkadaşlar. O ne öyle altı, altı kemik mi var, bir bakar mısın?
<laughs>
Ee, evet arkadaşlar, bu yarışmayı ben kazandım. Berke'ye pul biberi yedirdim.
Beş tane.
Oo, gözüme sıçradı.
Beş tane yiyeceğim. Beş tane mi?
Hmm, çok kötü acıyor.
Beş kaşığı.
Mm-mm, kaç kere yanıldıysan o kadar bir kaşık yiyor Berke.
Beş.
Şöyle. Ne iyiymiş. Bu arada bu pul biber değil, patates biberi.
Abi
Ee, gel, gel Berke, ben yedireceğim.
ben yer.
Bu onuru ben sana veriyorum. Göster arkadaşlara. <laughs> Ye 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 ye. Çiğne çiğne çiğne. Ee, evet arkadaşlar. Ee, acı mı? Acı bir kaşık yedi. <laughs> Çok kötü bir şey. Ee, evet arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ee, beğenme veya beğenmeme, bunu ezberleyeceğim dedim, ezberledim. Beğenme veya beğenmeme sol alt köşede, abone olma sağ alt köşede gözükmüyorum. Ve yorum yazma tam aşağıda. Unutmayın, hepsini öneririm.
Dur, ben sizin için acı biber yedim.
Oy. Aynen oy. <laughs> Düştüm yeminle. Ee, dur bekle. Unutmayın. Beğenme veya beğenmeme. Sol alt köşede, abone olma sağ alt köşede ve yorum bırakma tam aşağıda. Umarım hep üçüne de uyarsınız. Beğenmemeye uya uymazsınız. Görüşmek üzere. Ee,
Bye bye.
bye bye.